Merhaba arkadaşlar, ben Sam. Bugün sizlerle birlikte ifşa bloklarını yapacağız. Yapması çok basit. Ben Minecraft'a girdim. Şöyle tek oyunculu bir sürü dünya var. Yeni dünya, yaratıcı, tamam. Girdik. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Bazı kodlar var. Onları yazıp siz de yapabilirsiniz. Ama bunlar resimli falan yok yani. Kendiniz için ifşa bloklarının içindeki patlayıcı, işte güzel şeyler çıkmasını ayarlayamıyorsunuz. Sadece oyun kendi ayarlıyor. Aha, ahtapotlara bak. Nereye yapacağız ya? Şöyle adam akıllı bir yer yok mu? Oha ya. Şuraya yaparsın. Buraya bir tane şey olur. Evet. Şöyle yapalım. Böyle gidiyoruz. Give. Geldik. Give. Adınız neyse onu yazıyorsunuz. Minecraft. Böyle. Ondan sonra command diyoruz. Adre. Neydi ya, unuttum. Command adre blok, pardon, blok. Evet. Enter'lıyoruz ve komut bloğu elinize geliyor arkadaşlar. Bunu böyle yapıyoruz. Yanına bir de kızıl taş bloğu. Kızıl taş bloğunu alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorduk? Ha, bir tane kod vardı, bir saniye. Ben girelim. Bu şeyi vereceğim arkadaşlar. Şuradan. Bunun şeyini vereceğim, linkini videonun altında. Videonun altında elbet link olacak.
Kopyalıydı ki zaten.
Olsun ya. Yine de kopyalayalım. Şöyle kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyala, kopyala, kopyala. Evet. Gördüğünüz gibi kopyaladık. Bunu aşağı indir. Oyuna dön. Bunu şöyle. Buraya CTRL R yapıyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Kasabilir bir an. Şöyle yapıyoruz ve kuruluyor gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Ya ne bileyim, güzel olmuş.
Evet, gördüğünüz gibi oldu. Ondan sonra bize şöyle in lan aşağı. İnsana. İnmedi pardon. Şuradan ortadaki yeşil şeye geliyoruz.
Öbürlerine bas bir de.
Kasabilir biraz. Şeyi indirdiğimiz için kasabilir. Evet. Yürü ya. Çok kasıyor arkadaşlar. Çünkü bu kadar büyük şey. Şuradan klik diyoruz. Ha, bize böyle şeyler verecek. Şöyle aşağı bir in ya. Hı. Buraya ilk önce bir kazanı koyuyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi uçmaz ya. Ya uçmuyor niye bilmiyorum. Game mode 1 yapak. Ya uçsana. Ben şöyle yapıvereyim. Şöyle Q'ya basıyoruz ve böyle bir şey oluşacak. Bir daha. Böyle bir şey oluşacak arkadaşlar. Şuraya kağıt yapsak. Q. Ah. Dur. Ha, patlıyormuş pardon. Onu yaptığım zaman patlıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrendim şimdi kağıttan ne olduğunu. Evet. Gördüğünüz gibi ateş oluştu. Buradan altın bloğunu alıyoruz. Ay külçesini, altın bloğu değil. Buradan Q'luyoruz ve bir tane yumurta veriyoruz. Bu yumurtayı buraya basıyoruz ve gördüğünüz gibi ifşa bloğumuz burada. Dur şöyle basalım.
Lucky Block.
Ne? Ah, kaç kaç.
TNT patlamadı.
Attım. Ah, TNT. TNT verdim. Şöyle patlatabiliyor muyum? Aa, patladı. Güm.
Patlamadı.
Ah, adamlar bizi ah vallahi trolledi. Kasabilir arkadaşlar. Normal bir şey yani, şu kadar bir şey olması çok fena bir şey. Ah, böyle de trollüyoruz. Ah, böyle kötü şeyler de çıkabilir. Hiç şaşmayın ama bunu game mode'da yapın arkadaşlar. Çünkü bazen şey falan çıkıyor. Kötü şeyler çıkıyor. Ah, buna Baba Yaga. Tövbe. Baba ve Yaga mı? Ah, sürpriz. Ah, bu en kötüsü. Bu herkes öldürüyor böyle. Her yere zarar veriyor. Sürpriz bilmem ne bilmem ne. Ah, dur.
Sürpriz.
Bana bir ara şey çıkmıştı arkadaşlar. Zombi at çıkmıştı.
Aa, böyle güzel şeyler de çıkabiliyor. Şuna bak. Oo, böyle şeyler de çıkabiliyor. Böyle çok güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ya şöyle açalım. Abi böyle kötü şeyler yani bazen trolleyebiliyorlar. Şöyle şunları patlatalım. Ne olacak? Ah, işte bu zombi atması. Canavar çıkarsa canavar çok güzel.
Aynen. Böyle taştan başladı.
Bakalım. Aa, yine sürpriz çıktı. Bu ne ya?
İki tane mi sürpriz var?
Ne? O altın elma. Aa. <laughs> Çok garip değil mi? Çok kasıyor arkadaşlar. Çünkü hem video çekiyorum hem de şey yaptığım için çok kasıyor. Aa, bir şey verdim.
Diamond verdi. Bak şöyle bir
Şöyle bas ve bir canavar çıkmadı. Canavar çıksın videoyu kapatacağım işte.
Baba Yaga.
Şöyle. Aa, bu ne ya?
Aa,
Oha. Oo, bir sürü odunumuz olabiliyor şöyle. Bu ne ya?
girsene bu neler çıkarttı.
Bazen çoğu zaman trollüyor.
Girsene buraya.
Dur bakalım. Ya bu ne ya?
Doktor.
Doktor Trayaurus. Bu da kim?
Girsene bir doktora.
Baba Yaga.
Doktora girsene.
Olmaz ki.
Niye hileli olduğumuz için?
Survival'dayız değiliz. Kapat. Ah. Zombi. Hello. I am, ne yazıyor bana? Hello, I am your problem.
Problemim var mı?
Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi.
Hadi TNT.
Ça.
Ya.
Oo, bu da güzel.
TNT olsaydı onları patlatırdı da.
Oça. O gün. Allah, oha, iki tane verdi. O çat. TNT çıkarsa bütün şey patlayacak. Hadi elektrikli. Bu kadar arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok. Şunları da patlatıverelim. Ah, işte bunu tanıtmayı istiyordum ben. Durun durun durun. Dur lan.
Kayadan olmuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir dev adam. Yani bunu ben de bilmiyorum. Ah, adam uçurdu. Uçurdu. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani başka bir şey yok. Şöyle merdiven yapanlar da var da onu ben şimdi yapamayacağım. Çünkü video 10 dakika çekebiliyorum. Bir dahaki video görüşmek üzere arkadaşlar.